Türk milletinin yazdığı destanın adıdır. on beş Temmuz bir kişinin on binler olup tek yürek attığı nice yeni günlerin miladıdır. Vurulmuş, vurulmuş düşmez bir türlü yere. Karşındakine ürkü verir. Karışmış sanki ölümsüzlere. Vardık kapısına gazilerin selam ile. Aynı neslin şerefinde birleştik nam ile. on beş Temmuz'da yaşanan hain darbe girişimine karşı vatanı, bayrağı, hürriyeti uğruna yüz binler sokağa döküldü. Namluların üzerine çıplak elleriyle yürüdü. Durmadı. Evdin, sokaktın, köprü taktan. Korkusuz, hesapsız yüreklerce. Sen Türkiye'sin. Geçilmezsin. on beş Temmuz şehitlerimizi rahmet, gazilerimizi minnetle anıyor.